Evet, abi olarak hayatımıza girdiniz, kaptan olarak devam etti. Şimdi hoca olarak da çok başarılı bir şekilde devam ediyorsunuz. Arkamızda da birçok Arda Turan görüyoruz. Arda Turan yüzleşme hayırlı olsun. Neler söylemek istersiniz hocam?
Öncelikle nezaketiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar geldiniz. Ayaklarınıza sağlık bu sıcakta. Vallahi bu gerçek bir hikaye. Tamamından, başından sonuna kadar doğrular, yanlışlar, başarılar, başarısızlıklar hepsi gerçek ve tamamında insan olmayı anlatıyor aslında. Bu benim oğullarıma, eşime, isteyen gençlere bırakmak istediğim bir mirastı. Bütün olayları en içten halimizde anlatmaya çalıştık. Tabii ki kolay bir şey değil. Çok zorlandık çünkü yüzleşmek zor bir şey. Ama bütün olayların hepsine baktığınızda gerçekten iyi niyetli, vicdanlı birini göreceksiniz. Kimseyi isteyerek üzmeyen, hayatında en kötü şeyleri yaptığında bile kalbinden iyi şeyler geçiren. Ama hayat bildiğiniz gibi bunların hepsinin toplamı. Ve açıkçası bu yüzleşmeyle gurur duyuyorum.
Peki bu yüzleşmelerden en çok aklınızda kalan ya da arkanıza baktığımızda hangi Arda Turan'ın yüzleşmesi daha zordu ya da sizi yordu, zor?
Benim için her zaman en üzüldüğüm şey, her zaman söylediğim şey, Bilal abiyle olan yüzleşme beni her zaman çok yormuştu. Milli takımdaki prim konusu da üzmüştü. Çünkü neden? Bilal abi konusunu çok daha farklı çözebilirdim. Benim dostumdu, arkadaşımdı. Ne olursa olsun onunla alıp bir kahve içip neden böyle yaptın, neden böyle olduğunu anlatmak isterdim. Belki farklı çözümler olabilir. Milli takımdaki prim konusu da tamamıyla olmayan bir şeyin karşıma çıkması beni çok üzmüştü. Ama gördüğünüz gibi bu belgeselin içinde hepsini göreceksiniz. Yani herkes biliyorum ki zamanında beni çok sevdi. Bazıları hala seviyor, bazı insanlar. Herkes beni severken kendi istedikleri gibi bir Arda olmamı istediler. Halbuki bu olması mümkün değil. Yani örnek veriyorum, hep Beşiktaş forması giydim, Sebo forması. Süleyman Başkan'ı çok sevdim. Hastanede son günlerinde ziyaret etmiştim. Bir iletişimimiz olmuştu, bir bağımız vardı. Her şeyden öte Türk sporu için muhteşem bir insandı. Onun formasını giymek bütün renklerden bağımsız benim için çok önemliydi. Ama dönüp geriye baktığınızda Galatasaraylı genç fanatik kardeşlerimiz ondan çok şikayet ettiler, çok laf söylediler. Dediğim gibi ben herkesin istediği Arda olamam ama kendi Arda olmam benim için önemli. Ne var? Ağzımdan kötü söze dikkat etmem lazım, şiddete dikkat etmem lazım. Artık iki çocuk babasıyım ve bir teknik direktörüyüm. Bu yüzleşme bunların hepsini barındırıyor aslında. O yüzden çok heyecanlıyım. Hem de ekiple de gurur duyuyorum. Bir defa Doruk'a çok teşekkür ederim, yapımcıya. Bana güvendi. Amazon'a çok teşekkür ediyorum. Umut Aral Hoca muhteşem bir yönetmenlik yaptı. Bana Begüm'le beraber muhteşem bir konfor alanı sağladı. Çok kendimi rahat hissettim. Güvenli hissettim. Yani duygularımı gerçekten anlatabileceğini gösterdi bana ve her şeyden önemlisi Possible ve Okan Can Yantır. Böyle bir belgesel yapabiliriz ama ben senin kupalarını sadece anlatmam dedi. Buna hazır mısın diye sordu. Yani ben ona evet hazırım dediğimde böyle bir şeyle karşılaşacağımı bilmiyordum. <laughs> Yani dengemizi beraber anlatırız gibi ama gerçekten çok sert bir yüzleşme oldu. Göreceksiniz.
Elimizden geldiğince de olayların dışındaki insanları kırmamaya çalıştık. Herkese hemen hemen konuşma fırsatı verdik. İsteyenler konuştu, istemeyenler konuşmadı. Ama güzel bir hikaye olduğunu, insana özgü bir hikaye olduğunu göreceksiniz.
Evet ama bu yüzleşmeyle birlikte başarılarınızı da tekrardan gözden geçirdiniz.
İyi oldu, doğru tarafa vurdu Hakim, bravo.
Bu başarılara baktığınız zaman neler görüyorsunuz? Arkada hemen Galatasaray kaptanlığından Atletico Madrid, Barcelona ve şu anda Süper Lig'de oynayan Eyüpspor Teknik Direktörü beyaz sakallarıyla.
Şunu söylemek istedim. Ben bütün bu başarıları gezerek, eğlenerek yapmadım. Hayatım boyunca çok çalıştım, çok mücadele ettim. Hangi başarılı insana da bakarsam hep bunlara bakmaya çalışırım. Ne yapmış diye. Bu tarafta da bu hikaye var. Bugün Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanırken, birincilikten ikinciye çıkarken ne kadar zorlanırken Avrupa'da 11 tane kupayı kazanırken bir fiil olayın içindeydim. Olaylara finallerde temas ettim. Asistlerle, gollerle. Bunlarla karşılaşmak, bunlara psikolojik olarak hazırlanmak çok zor bir hikayeydi. Bunların hikayesi var içinde. Çok güzel bir hikayeydi. Bence gençlere çok güzel örnekler var içinde. Çünkü görüyorsunuz şimdi olimpiyattan geldik. Çünkü çok ihtiyacımız var. Sporun muhteşem bir gücü var. Muhteşem bir birleştirici gücü var. Çok büyük bir heyecanı var. Sevgi gücü var. Bunu tekrardan ülke olarak yansıtabiliriz. Bu yüzleşme de her konu için, birçok konu için iyi bir rehber olabileceğini düşünüyorum.
Harika. Peki şöyle arkanıza baktığınızda hangi Arda Turan olmak isterdi şu an hocamız?
Şu andaki Arda Turan olmaktan çok mutluyum. Çünkü o Arda'ların hepsi benim şu anda karşınızda duran adama çevirdi.
Harika. Biraz da aslında ligin ilk haftası hayırlı olsun diyelim. İlk senenizde lige çıktınız ve beraberlikte döndünüz. Neler söyleyeceksiniz onunla ilgili de?
Vallahi çok heyecan verici bir maçtı. Her şeyden önce Alanya Spor halkı, Alanya Spor'a, Alanya halkına ve Hasan Çavuşoğlu'na da Fatih abiye de ayrı teşekkür ederim. Çünkü muhteşem bir misafirperverlik vardı. Muhteşem bir fiil ruhu içinde çok güzel bir maç vardı. Maçın içinde de bir taktik savaşı vardı. Fatih abiden öğrenci çok şeyler vardı. Karşılıklı taktik hamlelerle de güzel bir maç oldu. İkimiz için de yeni öğretiler oldu. Bir puan aldığımız için tabii ki Eyüpspor tarihinin ilk golü, ilk puanı mutluyuz ama beraberliği hayatım boyunca kabul eden biri değilim. O yüzden bundan duyduğum rahatsızlığı da oyuncularıma söyledim. Hayallerimiz var ama Eyüpspor yeni bir takım. İlk sene için ligde kalmak istiyoruz. Benim için önemli. Tabii ilk maçımda kırmızı kart da gördüm. <laughs> Ama sen sormadan ben söyleyeyim, kırmızı kartımla da gurur duyuyorum. Neden? Çünkü hakaret etmedim, şiddet göstergesi olmadı. Sadece oyuncularımın hakkını korumak zorundaydım. Haklı olduğuma inanıyorum. Teknik alanımı ihraç çektiğim için cezai şarta girdim. Bunlar futbolda olabilecek şeyler çünkü öteki türlü çok sakin Arda da ben olamam. O zaman da potansiyelime gerçek Arda'yı ortaya çıkartamam. O yüzden insanlar bunu görünce yadırgamasınlar, anlayışla karşılasınlar. Sporun içinde böyle bir mücadele şekli var. O gün de söylediğim gibi daha iyi bir iletişim halinde olmalıyız. Çünkü bir oyun, Ben iletişimde olmaktan yanayım. Hakem arkadaşlarıma da tavsiyem bu. Umarım bana gösterilen bu ceza şart herkese aynı şekilde gösterilir. Federasyonlara, federasyona, kurullarına, Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu'na, yönetimine güvenim sonsuz. Hakem kardeşlerimize de öyle. Umarım aynı şekilde olacaktır diye düşünüyorum.
İnşallah.
Abi kırmızı karttan sonra sosyal medyada takip ettim mi bilmiyorum da yeni Fatih Terim yetişiyor diye yorumlar geldi. Bunu nasıl algılıyorsun? Türkiye'de de bir Fatih Terim'in belgeseli bir de senin belgeselin yapılıyor zaten. Kendini ileride nerede görüyorsun hakem anlamında?
Şöyle bir şey, Fatih Hoca ile ilgili yeni Fatih Terim olabilmek çok zor biliyorsun. Tarihteki, Türk futbol tarihindeki en başarılı teknik direktör kendisi. En başarılı ikonlardan bir tanesi. Tabii ki ona örnek alıyoruz. Onun gibi olmak çok isterim. Ama dediğim gibi Fatih Hoca gibi olmak çok zor. Tavır olarak da bir mücadeleci tavır benzetilmek her zaman gururumu okşayan bir şey. Mutlaka ki hoşuma gidiyor.
Peki o zaman son olarak Aslan Hanım izlediler mi? Yorumları neler oldu? Çocuklarınızın yorumları oldu mu?
Beni az çok tanırsın Akif. Tüm samimiyetimle söylüyorum. İlk defa tamamını bu akşam izleyeceğim. İzlemek istemedim.
Al.
Gerçeklerle yüzleşmek istedim.
Hı hı.
Eşim de tamamını görmedi ama çocuklarım Hamza bu akşam galam var, heyecanlı mısın dedi. Ben de ona öyle dedim. Olduğu kadar onlar da buraya gelecekler.
Hı hı.
Yani kariyerimle bir belgeseli hak ettiğimi düşünüyorum. Ve gerçek bir belgesel oldu.
Kesinlikle.
O yüzden çok mutlu ve gururluyum bu akşam. Bu akşam karşılaşacağımız şeyi çok merakla bekliyorum. Ama açıkçası kalbimize ve vicdanımıza güveniyoruz biz.
O zaman Arda Turan Yüzleşme hayırlı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Eyvallah. Sağ olun.
Son bir soru ben.
Bir detay alalım Akif biz.
Sevgili Arda, Yüzleşme çekildi, montajlandı, bu akşam izleyeceğiz.
Masaya.
Evet.
Sorulmayan, unuttuğun, keşke şunu da söyleseydim dediğin, içinde kalan bir itiraf var mı?
İnan bana hiçbir şey yok Salih abi. Her şeyi konuştuk.
Her şeyi söylüyorum.
Konuşulması gereken her şeyle yüzleştik. Sadece işte dava banka konusu vardı. O da sonlar dedi. O da yargıya yansıdığı için ortada çok mağdur olduğum için söylenecek bir şey yok. <laughs> Herhangi yüzleşecek bir konu yok. O yani onu merak ediyorsunuz. Başka bir şey yok.
Çok teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Abi gitmeden bir görüntü alalım. Tamam, görüyorum.
O benim en yakınlarımdan biri.
Ben merak etme arkadan.
Abi.